Dur bekleyin.
Artık demişim. Anne, artık ben yapayım. İyi mi?
İyi.
Yardım edeyim mi?
Hayır. Baba. Islak olan şarkı yok.
Ben çekil oradan. Tam ortadaydı. Ben onu sana getirdim.
Anne, anne kaldı. Lan dönemiyorum.
Çağır baban kaldırsın.
Kerem bırak bırak. Onlar aynı şey değil. Şöyle götür götür. Tam orada. Dur. Hayır dur. Şöyle. Hayır öyle değil. Ben anladım. Hadi ben yapayım. Heh. Ya. Ben anladım. Hayır hayır. Hadi bunu yapınca sıra bende.
Hayır.
Ya Kerem çekil. Ya Kerem. O senden mi? Sen yapıyorsun.
Tamam ben de. Yo, içine sokmam lazım. Anne sağ ol. Ya kan.
Oraya gittin dışarı çık.
Ya kan çekiyorum.
Ben seni nasıl tutamıyorum olmadı.
Su sıkıyor bundan.
Boşuna olmuş sen suyu.
Ya anneanne ben yapma istiyorum.
Çok bağırmayın ama.
Hadi sok hadi. Sok.
Sokmuyorsun ki sen. Ben sokacağım. Tamam soktum.
Hadi.
Ya ben yapacağım.
Abi hadi dönüşüyor.
Ya bu dönüyor böyle.
Neyse kalsın bence.
Hayır. Ben de yapmak istiyorum.
Dur dur dur. Bir yere binmesi lazım.
Hey.
Sen aşağıda kal.
Hey! Hey! Hey!
Bağırma. Oo.
Sallanıyor ben. Baba tutarsın. Hayır. Allah! Baba tutamayacağım.
Bir de tersini yapalım da kendi yer. Hayır. Yoksa başın dönecek.
Hayır. Dada tutamıyor.
Bırak tamam. Bırak o kendi kendine hızlanıyor.
Evren bırak. Sen aynısını yaptın. Hadi. Ben de aynısını yaptım. Evet ben de
Evren. Evren.
O da yapmasın.
Gel gel.
Durmuyor mu? Ayağını koy yere.
Ters tarafa döndüremiyor. Bu ne anne?
Dönüyorsun.
Ne?
Buna tutunup ayaklarınla dönüyorsun. Kalk.
Nasıl?
Kalk ayağa kalk bunun üstünde.
Kafan döndü zaten. Evren.
Hoşlanmışım.
Anne. Anne bu ne? Anne bu ne?
Tırmanmak için.
Biraz aşağı.
Sana. Tek yol bu.
Normal duvar mıydı o?
O babamın bankası mı? Ha?
Anne benim bir tane. Benim şuraya basmam lazım.
Daha
Oğlum burada ellerin kayacak, tutmaya yer yok.
Anne, sallasana beni.
Ne o banka nereden?
Salla. Salla. Salla kafayı.
Sallanmıyor ki.
Almanların kendisi.
O sallanıyor.
Kendilerinin mi? Kendilerinin.
Anne bunlar ne?
O da tırmanmak için.
Sen ne olur? Ben de demiştim.
Ben de anne.
Hı? Evet.
Anne. Anne. Tutsana beni. Çok değişik kokuyor.
Abi bunun tarafları ıslak ise.
Ama bu durmuyor. Bunun yağlanması lazım, durmuyor.
Tamam, her yerini kurcalamayın.
Tamam, böyle dursun.
Tamam, böyle dursun. Bak aşağı çiziyor.
Böyle.
Bak bu da böyle oldu. Bunun yağlanması lazım.
Hadi.
Anne benim fotoğrafımı çek.
Tamam.
Ben çekindim, ben küçük. Gelir bana.
Bir ev buldu.
Şu anda Botrop'tayız.
Şu anda bu bir ev bulduk.
Buradaki kuleye gidiyoruz. Kuleye geldik. Şimdi oraya tırmanacağız. Ne? Çok zor. Birinci katına çıktık.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar, zirvedeyiz. Yukarı bak. Bayağı esiyor. Titriyor. Ya titriyor bak.
Tamam hadi.
Merhaba arkadaşlar. Törenin en tepesinde yorum yapsam.
Bir de arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal.
Bekle.
Efendim.
Bir şey diyeceğim. Yukarısı böyle eğilmiş.
Öyle mi?
Evet.
Nasıldı manzara?
İyiydi.
Beğendin mi?
Evren abi.
Kaan nasıldı?
İyiydi. Var.
En üst kat nasıldı?
Havası biraz soğuk ama Kaan hiç korkmadı.
Burası neye benziyor?
Baksana çöl bitkileri yetişmiş. Kerem şu karate dumanı da yağmur yağıyor. Kerem siyah dumanlar yağıyor.
Sonra benim sıram.
Falan geldiğinde versene çöpleri atsın, yavaş yavaş yapsın. Çok biriktirme balkona. İnternetin mi bitti? Pazar günü gelecekti o da gelemedi. Gece vardiyasındaymış.